Merhaba değerli takipçiler, ben gazeteci Bilal Özcan'ın yardımcısı Tuğçe Turap. Bugün sizlerle Masumiyet dizisini işleyeceğim. Dün YouTube kanalıma bir yorum geldi. Masumiyet dizisini de işleyebilir misiniz diye. Düşündüm ve neden olmasın dedim. Bu aralar dizi sayımı da arttırdım ve farklı diziler izlemeye başladım. Masumiyet de benim ailemle birlikte izlediğim, keyifle izlediğim, ilginç bulduğum dizilerden bir tanesi ve bu nedenle evet dedim, neden olmasın, işleyebiliriz tabii ki. Hem oyuncularla ilgili bilgiler vereceğim size, hem diziyle ilgili görüşlerimden bahsedeceğim. Dizide neler olmuş, neler bitmiş, acaba bu senaryodaki bu insanların kafasını karıştıran durum hakkında ben neler düşünüyorum? Tabii ki bu detayları sizlerle paylaşacağım. Sizden tek ricam bundan önce çektiğim videoları izlemenizi, bundan sonra çekeceğim videoları izlemenizi ve bu videoyu izlerken videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmamanız. Her gün farklı konularla karşınıza çıkabilmek tabii ki kolay bir şey değil. Çünkü ben hem haber sitemize haber giriyorum, Instagram'a haber giriyorum, Instagram hikaye kısmına haberler giriyorum. Aslında sadece YouTube çekmiyorum. Herkes sadece belki YouTube çektiğimi düşünüyor olabilir. Şimdi gelelim Masumiyet konusuna. Masumiyet'in biliyorsunuz 4. fragmanı çıktı. Masumiyet'in konusu ne? Aslında sıradan bir annenin normal yaşam süren, aslında hepimizin yaşadığı hayattır bu sıradan dediğimiz, normal dediğimiz. Hayat yaşayan Bahar'ın kızının bir gün bir adam tarafından veya sevgilisi tarafından veya tahmin edemeyeceğimiz başka birileri tarafından olumsuz bir duruma düşmesi ve o olumsuz durumdan çıkmaya çalışırken annesinin, Ela'nın ve Ilgaz ailesinin verdiği mücadeleyi, sorunları ve ortada dönen bir çarkı anlatıyor diyebilirim özetle sizlere. Tabii ki bu olayla ilgili olarak son günlerde bayağı gündemdeler. Masumiyet özellikle Kanal D'deki Cansu Dere'nin dizisiyle de kıyaslanıyor. Dizinin ismini vermemişim, belki YouTube sansür uygular. Öyle ciddi kelimeleri sansür uyguluyor ki şaşırırsınız. Biliyorsunuz ne olduğunu. Şimdi iki diziyi mukayese ettiğim zaman ben Cansu Dere'nin şu an reytinglere baktığım zaman bir tık daha önde olduğunu görüyorum ama Masumiyet belki, belki demiyorum, bana göre geçebileceği görüşündeyim. Reytinglerde hani ikinci olan diziyi geçebileceği görüşündeyim. Zaten yükselmeye başladı bence. Sadece şu benim dikkatimi çekti. 3. bölümü izlediğim zaman dizide olaylar o kadar çok insanların kafasını karıştıracak şekilde bir oraya ışınlanıyor. Yani geçmişe gidiyor, geleceğe gidiyor, günümüze geliyor, oraya gidiyor, buraya gidiyor. Bu birazcık kafayı karıştırıyor. Yani kafa karıştırmaktan kastım benim kafamı yordu. Yani olayları tamam anlıyoruz, güzel gidiyor. Heyecanlı bir şey yapıyorsunuz. Sanki bir iz üzerinde çalışan bir dedektif gibi hissediyorum kendimi ama birazcık yorucuydu bana göre. Ama genel hatlarına baktığım zaman diğer dizilerden farklı bir senaryo görmek de benim hoşuma gitti. Hep aynı senaryolardan bıkmıştık.
Ben ilk defa İlayda Alişan'ın bir projesini izledim diyebilirim. Bu konuda size objektif olacağım ve gerçekten çok güzel canlandırıyor. Bir insanın başına gelen durumu, bir rol gereği bu şekilde içten ve bu şekilde derinden ortaya koyması da kolay bir şey değil. İlayda Alişan'ı bir kenara koydum. Oyunculuğunu beğeniyorum. Serkay Tütüncü beni çok şaşırttı. Çünkü Survivor'da kendisini izlemiştim. Survivor izleyen biriyim gerçekten. Severim de. Orada da ikinci oldu diye hatırlıyorum. Ve Serkay'ın oralardan buralara gelmesi gerçekten çok değerli ve önemli bence. Acun Ilıcalı'nın ekranlara kazandırdığı bir isim oldu. Bu şüphesiz ve Serkay Tütüncü'nün bu kadar iyi bir rol yapabildiğini bilmiyordum. Mutlaka bence usta bir isimden ders aldı. Öncelikle çabasını tebrik ediyorum. Daha önce Bay Yanlış dizisinde de kendisini izlemiştim. Orada ama çok böyle ön planda olan bir rolde değildi. Yan roldeydi. Yine orada da fena değildi ama şu an başroldesiniz ve başrolün hakkını vermeniz lazım ve dizi de öyle nasıl diyeyim, normal işte gülelim, eğlenelim rolü değil. Bayağı siz bir olayları derinden bir şekilde kimi zaman tepkinizi, kimi zaman mutluluğunuzu, kimi zaman mutsuzluğunuzu ifade edebileceğiniz mimiğin, jestlerin çok ön planda olduğu bir dizi. Bu nedenle kendisini çok tebrik ediyorum. Yolu açık olsun. Deniz Işın'a gelecek olursak, Deniz Işın'a da tesadüf böyledir ki hepsiyle bir yakınlığım var. Deniz Işın'ı da Sefir'in Kızı dizisinde izlemiştim. Son bölümlerde gelmeye başlamıştı. Bana göre daha fazla durabilirdi. Dizinin, senaryonun birazcık bozmasalardı. Çünkü güzeldi. Hatta ben diyordum ki Gediz ve Sahra, yanlış hatırlamıyorsam doktor rolünde oynuyordu. Dedim herhalde onların aşkları başlayacak ve dizi farklı bir noktaya doğru evrilecek. Ama öyle olmadı. Neslihan Atagül diziden çıktı. Onun öncesinde Deniz Işın diziden çıktı. Sonra Uraz Kaygılar oldu falan derken dizi alt üst oldu bana göre. Şimdi Deniz Işın'a baktığım zaman bu rolde kendisini gördüğüm için mutluydum. Çünkü diğer rolde daha uzun olmasını beklerken bu diziyle bence çok güzel bir role kendisini yazdırmış, adını yazdırmış. Bence güzel de canlandırıyor. Masumiyet'te benim beğenmediğim noktalara gelelim hemen. Ben Hülya Avşar'ı ilk bölümlerden itibaren birazcık oyunculuğunda emin olamadım. Yani çünkü bayağı bir ara verdi. O ara verdiği zaman hamlaştı mı bilemedim. Çünkü bana duygusu tam anlamıyla geçmiyor. Şimdi Deniz Çakır duyguyu o kadar derinden yaşarken Hülya Avşar'ın bir tık az yaşaması veya bir tık farklı yaşaması sizde bir soru işareti uyandırıyor. Üçüncü bölümde bir tık oyunculuk anlamında çıtayı yükseltti Hülya Avşar. Dördüncü bölümde merak ediyorum. Çünkü ilk başlarda şöyle dedim. Acaba Hülya Avşar bu role olmuş mu? Ya kadar geldim gerçekten. Sosyal medyaya da baktım.
Hülya Avşar'la ilgili eleştiriler var ama ben yine de beklemek istiyorum. 3. bölümde çünkü çıtayı yükseltti. Belki de temkinli bir şekilde ilerlemek istiyor. Bilemedim. Bir tereddüt, bir tedirginlik mi yaşıyor uzun bir aradan sonra sete döndüğü için? Bunu da bilemedim. Kafam karıştı. Diziyle ilgili olarak Ela'ya bunları yapan ismin sevgilisi olduğunu zannettik. Hatta bununla ilgili ona bayağı bir sövdük ama durumun aslında farklı olduğu ortaya çıktı diyebilirim. Çünkü araba sahnesine baktığınız zaman, çünkü o ele baktığınız zaman bayağı iri yarı bir adam olması lazım. Şimdi Serkay karakterine baktığınız zaman, İlker'in karakterine pardon, eli o kadar kilolu değil. Yani bir tık İlker'den kilolu olması lazım. Bir tık da bence boynu kısa olabileceği kanaatindeyim. Bence Ela'ya bunu yapan kişinin İlker'in babası olma ihtimali üzerine duruyorum. Kimi de demiş ki hayır ben öyle düşünmüyorum. Bana göre bu olayın arkasında İrem'in babası olduğunu söyleyenler var. Ben İrem'in babasının böyle bir olay yaptığını düşünmüyorum. İrem'le ilgili de kafamı karıştıran soru işaretleri var. Çünkü İrem'in de çok fazla masum olduğunu düşünmüyorum. İlker'in bazı zor durumlara düşmesinin altından İrem çıkabilir. Hatta bu takıntılı aşk dediğimiz durumun altından İrem çıkabilir. Her ne kadar Ela'yı göstermeye çalışsalar da. Ama şeyi anlamıyorum. İlker madem sen seviyordun, o masaya gelirken Ela'nın karşısına otururken neden özgürce fikirlerini söyleyemedin? Babandan mı endişe duyuyorsun, kız arkadaşından mı? Yani bu sorun Ilgaz ailesinden çıkacak. Yani Ilgaz ailesinden biri Ela ile uğraşıyor ve bana göre İlker'in babası bu durumu yaptı. Yani oradaki el falan bana babasını hatırlatıyor ve babası çok fevri bir karakter. Fevri bir karaktere sahip. Bence Ela'ya bunu yapanlar dediğim gibi İlker'in babası. Benim fikrim bu. İrem'le ilgili de endişelerimiz var. Hatta babasıyla ilgili ama babasının bu karakterde olduğunu düşünmüyorum. Şimdi gelelim İlayda Alişan kimdir? İzliyoruz ama biliyor muyuz? Öncelikle kendisi Masumiyet dizisinde Ela'yı canlandırıyor. 1996 yılında İstanbul'da doğmuş. Bilgi Üniversitesi Moda Tasarım bölümünde eğitimine devam etmektedir. Yani moda tasarım bölümü okuyor. Aslında çok oyunculukla ilgili mi derseniz değil. Ama bu çok sorun mu bence değil. Çünkü ben de tekstil mühendisiyim ama şu an gazetecilik yapıyorum. Herkes farklı sektörlere girebilir, farklı sektörleri deneyebilir. O nedenle kendisini tebrik ediyorum ve başarılar diliyorum. Bence oyunculuk da kendisine göre çok da güzel canlandırıyor. Serkay Tütüncü'ye gelelim. Serkay Tütüncü 7 Şubat 1991 tarihinde İzmir Tire'de dünyaya gelmiş. Eğitimi de Ege Üniversitesi'nde, ben de Ege Üniversitesi'nde tamamlamış. Serkay Tütüncü İzmir Spor, Balçova Spor, İzmir Emniyet ve Alaçatı Spor takımlarında forma giymiş. 2016 yılında Survivor yarışmasına katılmış Gönüller takımında ve 2016 yılında da Acun Ilıcalı'nın bazı programlarında, işte Para Bende programında falan sunuculuk yapmış. Aa doğru, 2019 yılında Afili Aşk'ta oynamıştı. Orada da izlemiştim kendisini. Unutmuşum o detayı. Ozan karakteriydi, evet.
Serkay Tütüncü özetle Ege Üniversitesi'nde spor üzerine okumuş. Buradan anladığım o. Ben mühendislik üzerine okumuştum. Yani Serkay Tütüncü ile bir ortak noktamız varmış. Deniz Işın'a gelecek olursam, Deniz Işın da benim beğendiğim oyunculardan biri. Bakalım neler yapmış. 28 Mayıs 92 İzmir doğumluymuş. Ege Üniversitesi Kimya Mühendisliği bölümünden mezun olmuş. Tekstil mühendisliğinin tam karşısındadır kimya mühendisliği. Deniz Işın'la da bir ortak noktamız bulundu. Mühendismiş kendisi. Daha sonra da mezun olduktan sonra yine Ege Üniversitesi Malzeme Bilimi ve Mühendisliğinden yüksek lisansını tamamlamış. Yani bir mühendis hanım olarak karşımızda aslında ve oyunculuğa yönelmiş. Tabii ki yani mühendis olmak çok güzel bir şey. Altın bileziğinizi kolunuza takarsınız ve farklı sektörlere girebilirsiniz. Ama o altın bilezik kolunuzdadır. İstediğiniz zaman mesleğinize de geri dönebilirsiniz. Ama ben bu üç ismin de kendi mesleklerine geri döneceğini düşünmüyorum. Bence oyunculuk anlamında umarım yolları açık olur. Benim bugünkü yorumlarım bu şekilde değerli takipçiler. Deniz Çakır'a parantez açmayı unuttum. Ona da parantez açayım. Bence oyunculuğunu çok derinden yaşıyor. Bence çok da güzel hakkını veriyor. Mehmet Aslantuğ ve Hülya Avşar'ın bir tık geri planda kaldığını düşünüyorum. Umarım o durum değişir diyorum ve onlara çok fazla girip onları da üzmek istemiyorum. Şimdi 4. bölüm ve sonrasında Mehmet Aslantuğ ve Hülya Avşar'ın, özellikle Hülya Avşar'ın oyunculuğuna daha da bakıp sizlere farklı yorumlar yapmaya çalışacağım. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.